Birlikte yükseliyoruz. Havakent.
Havakent bilimin yanında.
Bir karıncada, bir balinada, bir insanda aynı moleküler alfabenin varyasyonları. Bunu ilk duyduğunuzda biraz duraksıyorsunuz. Çünkü kulağa şiir gibi geliyor. Ama bu bir metafor değil. Gerçek bu. Dünyadaki bütün canlılar istisnasız aynı dört kimyasal harf ile yazılmış bir kodu taşıyor. G, T, C, A. Guanin, timin, sitozin, adenin. D N A'nın dört bazı. Bu dört baz üçlü kombinasyonlar halinde birleşiyor ve hangi proteinin üretileceğini belirliyor. Bu üçlü kombinasyonlar toplamda altmış dört farklı kodon üretir. Ve bu altmış dört kod sadece yirmi farklı amino asiti temsil eder. Yani yaşam sınırlı sayıda harf kullanarak çok daha fazla kelime yazabilmeyi öğrenmiş gibidir. Bu da biyolojinin sıkışık ama yaratıcı doğasını gösterir. Bu sistem her canlıda aynı. Bakteride de, insanda da. Gerçi bazı istisnalar var. Örneğin bazı mitokondriler farklı kodlama kuralları kullanıyor. Ama bunlar sistemin büyük ölçüde sabitlendiği gerçeğini değiştirmiyor. Bir domatesle D N A'mızın üçte birini paylaşıyor olmamız bu yüzden şaşırtıcı değil. Çünkü ikimiz de aynı evrensel yazılımın farklı versiyonlarıyız. Ama asıl mesele şu. Bu dört harf neden seçildi? Daha doğrusu neden hep bu dört harf kaldı? Çünkü kimya bize daha fazla seçenek sunuyordu. Teorik olarak yaşam başka nükleotit dizileriyle de evrilebilirdi. Ama evrim bu dört harfte karar kıldı. Ve sonra da hiçbir canlı bu kuralları ihlal etmedi. Hiçbiri alternatif bir alfabe denemedi. Bu bir zorunluluk muydu? Yoksa milyarlarca olasılık arasından tek bir yolun kalıcılığı mıydı? Şimdi gelin bu sorunun peşine düşelim. Ve bu dört harfin sadece biyoloji değil, düşünce ve olasılık açısından da ne kadar tuhaf bir yere oturduğunu birlikte görelim. Şimdi şöyle düşünün. Hayat dediğimiz şey bir alfabenin sürekli yeniden yazılmasıysa o zaman bu alfabenin sadece dört harfle sınırlı olması gerekmez değil mi? Ve evet, gerekmiyor da. Çünkü artık sadece teorik olarak değil, deneysel olarak da biliyoruz ki hayat başka harflerle de yazılabiliyor. Bilim insanları son yirmi yılda doğada bulunmayan ama D N A'ya çok benzeyen alternatif genetik sistemler üretmeyi başardı. Bu yapılara X N A deniyor. Xenonükleik asit, yani yabancı nükleik asitler. Peki bu X N A'lar tam olarak ne? Aslında D N A ile aynı işi yapıyorlar. Bilgi taşıyorlar. Kendilerini kopyalayabiliyorlar. Hatta bazıları biyokimyasal süreçleri katalizleyerek enzim gibi davranabiliyorlar. Ama iç yapıları farklı. D N A'daki gibi A T ve C G eşleşmeleri yerine Farklı baz çiftleri ve farklı omurga yapıları kullanıyorlar. Mesela H N A'da riboz şekeri yerine heksitol bulunuyor. Bu da molekülü daha esnek yapıyor. Mesela T N A daha basit bir şeker olan treoz ile çalışıyor. Bu da erken dünya koşullarında daha olası bir aday olabileceği anlamına geliyor. P N A'ya baktığımızda ise D N A'nın şeker fosfat omurgasını tamamen devre dışı bırakıyor. Yerine peptit temelli bir yapı getiriyor. Bu da biyolojik olmayan ama işlevsel bir sistem demek. Yani laboratuvarda bambaşka kimyasal altyapılarla ama aynı işlevi gören yeni nesil D N A'lar inşa edilebiliyor. Ama asıl çarpıcı olan şu. iki bin on dokuzda NASA destekli bir ekip A T C G bazlarına ek olarak Z, P, S ve B adını verdikleri dört yeni bazla bir D N A modeli yarattı. Bu modele Hachimoji D N A dendi. Japonca'da sekiz karakter anlamına geliyor. Bu yapay D N A'da tıpkı bizimki gibi çift sarmal oluşturabiliyor. İstikrarlı, bilgi kopyalayabiliyor ve potansiyel olarak canlı sistemlerin altyapısı olabilecek kadar sağlam. Yani aslında hayat dediğimiz şey sadece bizim tanıdığımız moleküler kurallarla sınırlı değil. D N A hayatın mümkün olan tek formu değil, sadece bizim formumuz. Ama bu dört harfli yapı ilk çalışan sistem olduğu için hayatta kaldı. Ama başka harflerle yazılmış başka alfabeler de aynı işlevi görebilir. Belki başka dünyalarda hala kullanılmaya devam ediliyordur. Örneğin Jüpiter'in uydusu Europa'da, buzaltı okyanuslarında ya da Titan'ın sıvı metan göllerinde belki de karbon yerine başka elementleri temel alan alfabeler devrede olabilir. Yani bizim hayat dediğimiz şey evrensel bir kavram olmayabilir. Sadece bizim evrimimizin bir sonucu olabilir. Yani D N A aslında özel olduğu için değil, kazandığı için burada. Ama bu oyunun başka sürümlerinin oynanmadığı anlamına gelmiyor. Ama galiba başka bir soruyu sormak lazım burada. Bu harflerin kendisi, yani adenin, timin, sitozin ya da guanin. Bunlar ilk başta nereden geldi? Çünkü canlılık bu molekülleri kullandı, güzel. Ama canlılığın başlaması için bu harflerin ortada olması gerekiyordu. Ve bu da bizi hayatın öncesine, kimyanın kendi kendine denemeler yaptığı döneme götürüyor. Prebiyotik dünyaya. Burada da John Sutherland'in çalışmalarından bahsedebiliriz. iki bin on dokuzdan itibaren yapılan deneylerde sadece birkaç basit bileşenle su, fosfat, siyanohidrojen ve U V ışınları. Bunlarla D N A ve R N A bazlarının öncülleri üretilebildi. Hiçbir canlı sistem olmadan sadece ısı, ışık ve doğru sıralama. O dönemin dünyasında da bu enerji boldu. Güneşten gelen ultraviyole ışık, şiddetli yıldırımlar, jeotermal ısı kaynakları hepsi molekülleri harekete geçirecek güçteydi. Bu deneylerin en ilginç yanı şu: D N A'daki her baz için ayrı ayrı karmaşık yollar denemek yerine hepsinin aynı ortamda oluşabileceği tek potansiyel yol tasarlandı ve işe yaradı. Yani bu harfler abartısız şekilde oluşabilir moleküllerdi. Başka teoriler de var. Islak kuru döngülerin olduğu volkanik göletler, denizaltı hidrotermal bacaları, hatta meteorlarla gelen organik moleküller.
Hepsi bu yapıların oluşumu için gerçekçi senaryolar sunuyor. Kısacası bu harflerin ortaya çıkışı hala tam anlamıyla çözüldü diyemeyiz. Ama en azından şunu net söyleyebiliriz. Ortaya çıkmaları mucize değildi. Kimyasal olarak mümkün, çevresel olarak makul, evrimsel olarak tutarlı. Yani cevap biraz soğuk kaçabilir ama mantıklı. Bu harfler geldi çünkü gelebiliyorlardı. Ve bir kez geldiler mi hayat onların üzerinden yürümeye başladı. Ha bu arada şunu da unutmamak lazım. D N A'dan önce R N A vardı ve bir süreliğine yaşamın taşıyıcısı oydu. Çünkü R N A hem bilgi depolayabiliyor hem de kendi kopyasını çıkarabiliyordu. Yani R N A yalnızca bilgiyi taşımıyor, aynı zamanda kimyasal tepkimeleri de başlatabiliyordu. Tıpkı hem içerik yazan hem de bastığı kitabı çoğaltan bir sistem gibi. Yani hem kitap hem matbaa gibi çalışıyordu. Bugün hala bazı virüslerin yalnızca R N A'ya dayanarak varlığını sürdürebilmesi bu sistemin bir zamanlar işe yaradığını gösteriyor. Zaten birçok bilim insanı ilk canlı sistemlerin R N A dünyası adı verilen bir evrede ortaya çıktığını düşünüyor. D N A sonradan geldi, daha stabil olduğu için. Ama ilk alfabe muhtemelen R N A'nın ellerinden çıkmıştı. Elbette bütün bu süreci istatistiksel olarak açıklamak mümkün. Moleküllerin çarpışması, enerji akışları, kimyasal bağların rastgele oluşup bozulması. Yeterince zaman verildiğinde, yeterince tekrar olduğunda bu dört harfin bir araya gelmesi imkansız değil. Hatta kaçınılmaz bile denebilir. Çünkü evren deney yapmaktan hiç vazgeçmiyor. Trilyonlarca kez, her saniye, her koşulda ve büyük sayılar yasası bize şunu söylüyor. Ne kadar düşük ihtimalle olursa olsun, yeterince tekrar ederseniz o olay bir gün gerçekleşir. Ama burada ilginç bir ayrım var. Bir şeyin olasılıkla açıklanabiliyor olması, onun bizde yarattığı duyguyu geçersiz kılmıyor. Çünkü biz insanlar sadece akıl yürütmeyle değil, aynı zamanda anlamla, sezgiyle, şaşkınlıkla da yaşarız. Ve ne kadar bilimsel olursa olsun, tüm hayatın dört küçük molekülün doğru sırada birleşmesine dayanıyor olması hala sarsıcı bir gerçek. Bir matematik problemi gibi değil, bir şiirin ilk dizesi gibi. Düşünün, eğer o ilk moleküller birleşmeseydi bu cümle kurulamayacaktı. Bu ses size ulaşamayacaktı. Bu düşünce hiç doğmayacaktı.
Havakent sundu.